Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Renklerle Org Öğretimi kitabından Kışa Veda parçasını sizlere bugün seslendireceğiz ve çalacağız. Öncelikle sol elimizi orta do'nun bir altındaki do'ya koyuyoruz. Bir oktav altındaki sağ elimizi de orta do'ya koyuyoruz. Ve mor yani mi notasıyla üçüncü parmakla sağ elde başlayacağız. Sol elde de ona C harfi yani do kırmızı harf notası eşlik edecek. Son 2, 3, 4. Ey kış sana ki 3. Artık veda ki 3. Sen git güle güle, görüşelim yine. Ey kış sana ki 3. Artık veda ki 3. İkinci sözler. Artık ne kar ki 3. Ne kayak var ki 3. Ne kar topu oyunu, ne de kardan helva. Ey kış sana ki 3. Artık veda ki 3. Evet. Birinci dizekteki son ölçüdeki do notasının 3 vuruşluk olduğu, hemen altındaki notanın 3 vuruşluk olduğunu ve 3. dizekte ikinci ölçüde tam burada İzmir notasının olduğunu ve onun altındaki hecenin birlikte bağlanarak söylendiğini, yani sadece şurayı, o ölçüyü çalayım size. Daha doğrusu şuradan almak daha mantıklı. Üçüncü ölçünün dizeyin başından, birinci ölçüden. Sen git güle güle. Anladığınız gibi buradaki heceleri birbirine bağlayarak çalıyoruz. Yani bu bir vuruşluk notaysa iki yarım bir araya geldiğinde tam bir bir vuruşluk yapıyor. Ve ikinci sayfada çok da güzel bir resim var. Kışa veda ettiklerini görüyoruz çocukların. Evet, kışı kim sevmez ki? Karın yağmasını, kardan adam yapmayı, kayak yapmayı kim sevmez ki? Başka güzel parçalarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sanatla kalın, hoşça kalın.